iki bin yirmi künyeli yüz altmış üç yüz on yedi numara. Erkek bir kuş. Arkadaşlar elde uzun, sırtı beli çok iyi bir kuş. Muhteşem bir kanatları, muhteşem bir orantısı var arkadaşlar. Çok sağlıklı tüyde. Tüy yapısı çok güzel. Sağlığı, kas yapısı. Elde çok kuvvetli kuş. Gözleriyle, her şeyle dört dörtlük bir kuş. Alan hayırlı olsun. Arkadaşlar kuş Murat Oynar'ın kuşudur. Kuşun anne hattı Zedenek Pavlik. Bison'un kızıdır. Alt taraftan da Messi. Kuşun üst tarafı ise şablon. Arkadaşlar kuşun babadan kardeşi Derbi on altı iki bin on dokuz yılında dört yüz elli üç kilometrede final yirmi altı olmuştur arkadaşlar. Müthiş bir vasıfı, müthiş bir kuş. Damızlık için alan hayırlı olsun.